İnanılmaz bir şekilde saat gece üçte sürekli ama sürekli Talking Tom oyna dediniz. Şimdi saat üç ve gece üçte Talking Tom Angela oynama zamanı. Bakın videoyu başından sonuna kadar çok ama çok dikkatli izleyin. Eğer benim fark edemediğim esrarengiz olay olursa yorumlarda sizler devreye giriyorsunuz. Hazırsanız gece üçte Talking Tom oynayacağız. Başlayalım. Gördüğünüz üzere saat gece üç, hatta üçü çeyrek geçiyor. Şöyle göstereyim sizlere. Ve gece yarısında Talking Tom oynayacağız. Bakalım başımızdan ne gelecek. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. Evde tek başıma yaşıyorum. Kapıyı da şöyle kilitleyelim. Eğer bir olay olursa ben burada en azından güvenlik alırım. Çünkü gerçekten çok korkuyorum. Okan'a sordum. Çok fena olaylar, çok sıkıntılı olaylar yaşamaya başlamış. Sonuçta gece üçte sıkıntılı bir oyun oynayacağız. Ah, daha oyuna başlamadan heyecan bastı beni ya. Korkmaya başladım. Hadi başlayalım. Şimdi oyuna ilk girdiğimiz zaman bize hangi yılda doğdun diyor. Arkadaşlar burada bizim şifre girmemizi bekliyor. Yani siz hangi oyunda gördüğünüz, hangi yılda doğduğunuzu soran, hangi oyunda gördüğünüz, hangi saatte oynadığınızı soran. İşte bizim burada aklımızı kullanmamızı istiyor. Buraya bir şifre yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Kesinlikle doğduğunuz yılı buraya yazmayın. Hangi yıl yazacaksınız biliyor musunuz? Şu an bulunduğumuz yıl yazacaksınız arkadaşlar. Yani iki bin yirmi bir. Tamam diyoruz ve devam ediyoruz. Bakın çok dikkatli izleyin. Burada çok küçük bir detay var. PlayStation açık. Görüyor musun arkadaşlar? Turuncu gamepad'in altındaki PlayStation açık. Birazdan kapanacak o kendi kendine. Çok sıkıntı olaylar o dakikadan itibaren başlıyor. Şu an saat üç hatta. Sizlere şöyle göstereyim. Bakın üç yirmi yedi yazıyor. Top var burada. Topun aynen şu an top sektiriyor şu an. Talking Tom topla oynuyor. Başka odaya geçeceğiz. Bakın çok dikkatli izleyin. Şu an bir sıkıntı yok. Tuvalete gitmek istiyor. İhtiyaçlarını falan götüreceğiz. Yapacağız. Buraya kadar hiçbir sıkıntı yok zaten. Ama çok dikkatli izleyin. Bazı şifreler var. Hatta aa bak şu balığa dikkat edin arkadaşlar. Aa bak bal balık hareket ediyor. Gördünüz mü? Tavanın üstündeki balık. Sol üst köşede. Görüyorsunuz değil mi? Hareket ediyor. Bu ne yapıyor? Altına mı işemiş? Ne yapalım? Gönderiyorum mu? Götürelim şunu. Delik. Delikanlı bir şey giy lan. Gerizekalı <laughs> üstüne giymişsin. Lan git hadi delikanlı bir şey giy gecenin üçünde. Ah arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın. Şimdi çoğunuzun bilmediği bir olay daha var bu Talking Tom'da. Bakın şifre demiştim ya. Şu tavanın üstündeki balığı göstermiştim. Turuncu balık. Eğer siz Talking Tom'u duvarın içinden geçirebiliyorsanız şifre yavaş yavaş oluşuyor. Bak portal gibi kulağı içine kaldı. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Görüyorsunuz değil mi? Şimdi bunu banyoya götürelim lan. Bıcı bıcı yapsın. Git lan banyoya. Gerizekalı küçük. Leş gibi kokuyorsun. Gir. Lan girsene banyoya. Bahçede de yine iki tane detay var arkadaşlar. Bakın şimdi göstereceğim sizlere. Kovanın içinde iki tane şey var ya. Birisi boyamak için pembe. Mor pembe lila renginde bir şey. Diğeri de arkadaşlar birazdan göreceksiniz. Böyle ortadan ikiye yarılacak ve ekranı tamam.
Dedim ve olmaya bak. Video iki yüz tane gerini al alın arkadaşlar. Bu kovanın içinde değil miydi? Oğlum ne oluyor lan oyuna? Vallahi ben bir şey yapmıyorum şu an. Tamam düzeldi. Şu an düzeldi. Talking Tom mutsuz gibi. Angela ile konuşsun bakalım. Ha, Angela üstüne mi atlayacak? Şu an konuşuyor. Şu an sarılıyor arkadaşlar. Sandığı açabiliyor muyuz acaba? <gasps> Aa, görüyor musunuz? Oğlum ne oluyor lan oyuna? Yani git lan. Git lan geri zekalı okuluna. Şu an gitti, okula götürdük ama. Abi oyun böyle değildi. Görüyor, hala çıkıyor bak. Değişik şeyler çıkmaya başladı arkadaşlar oyunda. Bunun ne olduğunu biliyorsanız kesinlikle yorumlara yazın. Bu ne? Oğlum. Ha tamam. Pizza çıkarttık. yirmi tane de şey çıkarttık. Çok iyi. Sen eşit. Tamam çok iyi. Tamam yeter bu kadar. Çok iyi. Bunu da açalım. Ne çıkacak içinden? Aha üç tane kart çek- çekmemizi istiyor benden. Hop bas. Oğlum bu ne lan? Arkadaşlar bu oyunda yok. Ne oluyor anlamadım ben. Şuna basalım. Tamam bu var. Abi bu ne? Dalga mı geçiyor benimle oyun? Tamam devam edelim. Şu ana kadar gördüğünüz şeyler gerçekten enteresandı. Yerleştir abi bunları. Tamam. Tamam, bunu görmüştük zaten. Bu ne? Aha. Mikrofonum. Mikrofonu aldık arkadaşlar. Şu an YouTuber setini çekeceğiz. Bak kitabı. Gördüğünüz gibi bu koleksiyon kitabı sanırsam. Geç abi. Geç, ben bunu istemiyorum. Angela'yı da. Ha şimdi bana çok soruyordunuz. O turuncu balığı niye sordun diye. Yani tavanın üstündeki balığı niye gösterdin diye. Aynı balık arkadaşlar, bakın burada var. Görüyor musunuz? Aynı balık burada var. Şifrelerden bir tanesi bu. Balık. Aklınızın bir köşesinde kalsın. Hatta yorumlara balık yazarsanız ben de sizlere kalp bırakacağım. Bunu da benden sizlere kıyak olsun. Burada da bir tane balık var. Oyunun içerisinde çok fazla balık var arkadaşlar. Ve dikkat ettiniz mi? Kediler en çok neyden hoşlanır? Balıktan. Tabii ki de balıktan. Bu yüzden ilk şifremiz balık arkadaşlar. Bunu da aklınızın dediğim gibi bir köşesine kazıyın. Çünkü oyunda çok fazla şifreler var. Bakın. Ha. Bak şu yıldızlara dikkat ettiniz mi? Dur geri gel. Geri gel. Yıldızlara dikkat ettiniz mi? Üstte kaç tane yıldız var? dört tane yıldız. Onun altına iki. Onun altına üç. Onun altına iki. Yani ne demek istiyor? dört bin iki yüz, yani çekil şuradan. dört bin iki yüz otuz iki. Şifremiz bu arkadaşlar. Yanlarında ne var? Bulut var. Üstünde ne var? Güneş var. Bulutun hizasında ne var? Ev var.
Gerçekten çok enteresan arkadaşlar. Şimdi dört öncelikle bakın en sağa doğru gittim, tamam mı? dört ne demek istiyor biliyor musunuz? Burada dört tane bir şey bulacaksınız. Kesinlikle olması gereken bir şey. Nerede bulabiliriz? Aha bak dört tane ev var. bir. Bak birisi benim arkamda. Facecam'in arkasında. iki, üç, dört. dört tane ev var. Gördünüz mü? Ev. Hatta bakın şurada tahtada gö- görüyorsunuz ev de var arkadaşlar. dört tane ev. Burada üç tane bir şey olması gerekiyor. üç tane bakın balık demiştim değil mi şifre? üç tane balık var. Tamam mı? Hemen böyle diğer odaya geçiyoruz. iki. Bak balıklar gitgide azalıyor. iki, dört, üç, iki. Tekrar üç tane balık. Fark ettiniz mi? Yine bir şifre. Ve son olarak iki bulmamız gerekiyor arkadaşlar. O iki de buradan. Ha bak çiçekler olabilir. Çiçekler de şifre. Ama sarı çiçekler. Şimdi oyunun detayı buydu. PlayStation açık. Bak şifrelerden bir tanesi PlayStation açık olması. Mikrofonu da buraya koyduk ama nereye koyalım? Şuraya çekelim acı, tamam mı? Bu da şarkı. Bu da İbrahim Tatlıses'in şarkısını çığırmak istiyormuş. Hadi bakalım söyle. Ay Allah belanı vermesin. Bu nasıl ses? Bak gördünüz mü? Salak salak hareketler yapmaya başladı. Aa bak bir şeyler diyor. Ne dedin sen Talking? Uykusu gelmiş galiba. Haçakla bağını merzuvan gibi hareketler yapıyor. Ne yapalım? Bunu da yatıralım şöyle bir. Yatsın otursun. Gel de sen, sen de şuraya yat. Oh mis. Tamam ikisi yatsın. Hulk var arkadaşlar. Bir tane de köpek var. Onu şimdi mi göstersem bilmiyorum ama. Aa bakın çok uykusu var diyor. Tamam bunlar uyusun. Gecenin üçünde zaten bunlar uyuyor. Bazen zombi gibi geziyor. Haşakla bağını merzuvan gibi hareketler yapıyor. Eğer bu videoya dört bin like gelirse bir sonraki bölümde havka deneyleri yapacağız. Bakalım neler olacak, nelerle karşılaşacağız. İnanın bilmiyorum. Sizleri çok seviyorum de gelsin. Bunu unutmayın. Hoşçakalın. Bye.